Burada burası bir akşam bir sıfır takım bir sıfır var. Burada savaş yok, burada hiçbir zaman pes etmeyeceğim. Buna da yemin edeceğim. Benim adım Efekansa, hiçbir zaman pes etmem. Bloklar, silahlar, Minecraft'ta bitmez savaşlar. Zombi çok, yaratık bol, elmas kılıcım var. Fark etmez bana yaratık, hepinizi yenerim. Ne olursa olsun bizim adımız var. Hiçbir zaman biz kaybetmem. Yen bir takımız. Bizim adımız ne ki? Ölsek de hiçbir zaman Minecraft'tan vazgeçmeyeceğiz. Ne olursa olsun ve biz hiçbir zaman kaybetmeyeceğiz. Biz her zaman kazanacağız. Koy. Vuruyorum lan sana. Vuruyorum lan sana. Hadi vuracağız. Şuraya bir sürü şey doğuralım. Bunlara karşı biz kim kazanacak? Hatta daha da fazla. Biz kazanacağız bu. Hadi. Hadi. Biraz daha doğurun. Hadi ben doğuruyorum. Hadi biraz daha doğur. Biraz daha. Biraz daha. Çaresine diyor. Baban vur amına kodumuna. Bu kadar da olsa biz korkmayan bir takımız. Hiçbir zaman sizden korkmuyoruz.
Biz korkusuz ve onluyuz. Hiçbir zaman pes etmeyeceğiz. Yes. Bir kerecik de ölsek de bizim için hiç aygı değil. Dalarız herkese. Korsan pigman, zombi pigman. Hiçbir zaman hiç andırmayız. Enderman'de olsa da hiçbir şeyden biz korkmayız. Kafasına kafasına kılınçlarız. Hiçbir zaman korkmayız. Minecraft'ta hiçbir savaşlar. Buranın hakimi biziz de biziz. Hiçbir zaman biz kaybetmeyeceğiz. Enderman geldik bak. Orada bir mantar var. Orada bir almayız. Ama skeletonlar en iyi şeyi yaparız. Yanarsa biz de ona soktuk. Kılıcımızın tadına bakar. Bize çatan hiçbir her zaman, hiçbir zaman kazanamaz. Burada bir yangın var. Ben ama hiçbir zaman, hiçbir zaman kaçmayacağım. Ne olursa olsun. Oyunum çöktü mü? Yine de biz pes etmeyeceğiz. Zombi çok, yaratık bol. Elmas kılıcım var. Fark etmez bana yaratık. Hepinizi yenerim.
Arkadaşlar çok teşekkür Arkadaşlar çok teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Ee, güzel bir şarkı olduğunu umarım like falan da atarsınız. Ee, bayağı bir uğraştım bunun için. O bize. İşte çok zor video çekmek, biraz zor. Like gelmiyor bu aralar. Lütfen artık bana like da atın. Abone olun. Çünkü bir tane bile abonem yok. Artık abone lazım bana. Abone lütfen olunuz. Hemen size. Hemen size abone olursanız birkaç yardımcı olabilirim. Minecraft ustasıyım biliyorsunuz. Burak oyunda gibi. Evet. Evet. Burak oyunda gibi. Ben de ünlü olmak istiyorum. Ha, pek ünlü değilim. Çünkü az, hiç abonem yok. O yüzden artık bana biraz abone olsanız. Çünkü çok üzülüyorum. Hiç abonem yok. Ve şu da var. Like attım artık çünkü. Biliyorsunuz YouTube like gelmediği zaman bazenleri kasıyor. Bunu duydunuz değil mi? Ee, kasmaması için benimkinde. Yani bazıları der ki senin videoların kasıyor falan demeyin. Çünkü siz like atmıyorsunuz. Yani o sizin suçunuz olur. Çünkü artık bana like atın ki videolarım güzel güzel gelsin. Sizi çok seviyorum. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayınız. Ya da durun, daha devam edelim. Ee, durun şunları bir bitireyim. Birkaç saniye sonra, bir dakika sonra. Evet, bu kadar oldu arkadaşlar. Video başlattım burada. Evet, tamam arkadaşlar. Sen git mi? Gittin mi? He, gittin mi? Git git. Tamam. Gittim zaten. Hadi. Arkadaşlar tolgusuz oynayacağım. Ee, bitirdiğimde göstereceğim size. Bitir, bittiğinde bütün T N T'ler. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bakın şuna bir. Bu neye benziyor? Söyleyin bunu. Bu neye benziyor? Ve bitirdiğim an. İşte büyük yer. Büyük T N T bölümü ve acı son birazdan ortaya çıkacak. Bakın ne kadar büyük bir T N T patlaması olacak. Oyunum çöktü hatta şimdi. Allah Allah Allah. Oyun çöktü, oyun çöktü. Bunlar niye çökmedi lan? Geçin lan sizden.
Evet. Burada obsidiyen olmasaydı. Bakın. Burası kül olurdu. Yandık, kül oldu. Onun için size dümdüz bir alan. Bizim Tolgu, manyak Tolgu gitmiş. Manyak manyak servere gitmiş. Çocuklar kesin orada ona küfür harcıyor. Biliyor musun? Hayır bana küfür etmeyin. Ben video çekeyim falan diyecek. Çocuk da o götünü de çekler. Bazı çocuklar bana öyle dedi. Tolga'ya bir kez dedi, ben onların videolarını kestirdim. Ya yüz elli tane dislike attırdım onlara. Onlar da video çekiyormuş. Ben de onlara dislike et, attım. Dislike yani beğenmedim. O yüz, bin beş yüz, bin tane geldi. Ee, ee, sizle beraber bunu yapacağım. Bu daha büyük olur belki hatta. On at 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 at. Hala aklıma bir şey geldi. Onu da yapacağım. Evet, yanlış duymadınız. Araba yapacağım. Oho. Bu araba çok süper olacak. T N T'li. Bombalardan bir araba yapacağım. Yanlış duymadınız. Hatta araba değil, kamyon. Az önce gördüğünüz gibi kamyona benzer bir şekil oldu. <clears throat> Ve evet, akşam oluyor. Bizim yapmamız lazım. Yahu ne diyorsun? <coughs> Bizim manyak dolgu yok ya.
Bakın arkadaşlar. Evet, böyle bir şey yaptık. Bunun üstüne ben de patlamak istiyorum. Bir tanesini patlatmak istiyorum. Oo, uçtuk uçtuk. Ve amına koyduğum şeyi oldu. Oo, demir çıkarttı. Şunları da patlatalım mı? Maden açalım. Maden maden. Amına koyduğum şey oldu. Video burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkür. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı lütfen, lütfen, lütfen ve like atmayı hiç unutmayınız. Videon kasmasın. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.